Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun.
Geçmiş olsun. Sıkıntı yok buranın.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Vallahi sıkıntı tabii ameliyatın küçüğü büyüğü olmuyor. Biraz sıkıntı vardı ama çok şükür istediğimiz gibi sonuçlar olunca haliyle mutlu olduğumuz yan bu. Yani sonuç istediğimiz gibi çıktı yani.
Süper. Bunun dışında nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor görüşmeler?
Ne yapıyoruz? Çalışıyoruz. Yani iş hayatımız yoğun.
Evet.
Yani ikinci oteli yapıyorum şu an, %75'lere geldim Ankara'da. Yine aynı marka. Marka söylenemiyor. Yani inşaat var.
Evet.
Hayat böyle. Bu da bizim yani sanat hayatımız da bizim hobimiz yani, öyle söyleyelim.
Kesinlikle.
He.
Şarkılar da gelecek mi? Devam. Merakla bekliyoruz.
Gelecek tabii ki. Benim beslendiğim şarkıyla besleniyoruz yani.
Belki albüm.
Biz sanatçıyız çünkü yani. Ne olursa olsun yani çok büyük bir iş adamı da olabilirsin ama neticede oradaki hayat başka yani tabii ki.
Kesinlikle.
Müzisyen olmak başka bir şey.
Bugün de yaptığınız bir açıklama çok konuşuldu İzzet Bey. Kız çocuklarımın flört etmesini istemem, gençlerin flört etmemesi lazım diye. Tepki de geldi bayağı sosyal medyadan buna. Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Tepki verenler çok, şöyle nasıl diyeyim, Türkiye'yi 80 milyon insan olarak düşün, 500 kişidir biliyor musunuz? Bakın 500 kişidir yani %0.1 noktanın bile 0.5'idir yani. Onlar da zaten absürt yaşayan insanlardır. Ya arkadaşlar bakın, bu benim doğru bulmadığım bir hayattır. Ben yaşayanı da kınamam yani ama ben çocuklarımın böyle bir şey yaşamasını istemem. Bu benim hayatım. Benim doğru bulduğum bir şey. Örf ve adetlerimize uygun yaşayan bir insanım hayatımızda aile olarak da ben inanıyorum ki Türkiye'nin %95'i böyle yaşıyor ve bunu ister yani. Yaşıyor demem doğru değil. Bunu ister ama dile getiremez. Çünkü neden bunu söylüyorum arkadaşlar? Şimdi gençlerimiz bir arada yaşamalarından hayatı tüketiyorlar. Sonra evleniyorlar, ayrılıyorlar. Yani erken yaşadıklarından dolayı kendi hayatlarını tüketiyorlar. Bu manada yaşanacak bir şey de kalmıyor. Yani bir evde yaşanan insanların daha yaşanacak neyi kalıyor? Sevecek, yarını düşünerek, bir planlamayı düşünerek neyi kalıyor? Kalmıyor. Ondan sonra da ayrılığa gidiyor işler. Neyse arkadaşlar, beni çok ilgilendirmiyor o azınlık. Hem de çok da benim için de çok basit gelir o azınlık. Basittirler yani.
Aldım.
Emin olabilirsin.
Bir yorum da vardı mesela. Acaba aynı durumu erkek çocuklarına da kendi çocuklarına da söylüyor mu?
Aynısını söylüyorum. Ben çocuklarıma da söylüyorum.
Çünkü sonuçta o da bir kızla takılacak.
Ben erkek kesinlikle katılıyorum. Bundan çok teşekkür ediyorum böyle bir soruya da. Ben oğullarıma da aynısını söylüyorum. Diyorum ki oğlum kimsenin namusuyla oynamayın. Kimsenin hayatıyla oynamayın. Arkadaşlıksa ciddiye gidecek bir arkadaşlığınız varsa, çünkü bu ben böyle düşünüyorum ama bütün aileleri benim gibi düşünmüyor. Yani birçok insan da düşünmüyor. Arkadaşlıklar var ama mahsumane, ifade ettim zaten. Arkadaşlıklara karşı değilim, mahsumane olmalı. Eğer bir şey yaşanıyorsa ondan sonrası uçuruma gidiyor. Bunu oğullarıma da söylüyorum. Ciddiyeti varsa zaten aileler görüşür diyorum oğlum. Ama kimsenin namusuyla asla oynamayın diyorum. Bunu ben erkek çocuklarıma da söylüyorum. Zaten kızlarım benim hayatımın çizgilerini biliyorlar. Sağ olsunlar. Bu benim düşüncem arkadaşlar. Yani o %5, 0.5 de benim için çok basit ve ucuzdur.
Evet, aldırış etmiyoruz tepkilere ama size de hani ağır yorumlarda da bulunuldu. Hani neler söyleyeceksiniz bununla ilgili de?
Onlar benim için, ben ne ağır, bana söylesinler gelip. Yüzüme söylesinler. Onlar annelerine babalarına baksın. Ailelerine baksın. Kendileri böyle düşünüyor ama geçmişler ki aileleri öyle değildi. Emin olun yani. Onlar daha benim düşündüğümün aynısını yaşayıp ve öyle büyümüşler yani. Fakat tabii dejenereliğe giden bir şey var. O bir azınlık var. Ya bu da saygı duyulur. Beni çok fazla ilgilendirmiyor yani öyle bir hayat.
Son dönemde aslında şey diyebilir miyiz? Hani sizin çıkarmak istediğiniz ana tema. Hani gençlerin çok çabuk birbirlerine aşık olup hızlı sevgili değiştirmeleri, bu durumun bizim geleneklerimize uymadığı bir durum anladım ben de.
Doğru. Doğru.
Sosyal medyadan tanışıp falan.
Yani zaten bu sosyal medya çok dejenere oldu. Yani hayatlara çok büyük zararlar verdi bu sosyal medya. Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? İnanın hangi yönden bakarsanız bakın, şu benim düşündüğümü Türkiye'nin %90'ı net düşünüyor. Bütün aileler. Diğerleri zaten aile değil. Aile olamamışlar yani. Bütün evdeki bir anne çocuğunun kötülüğünü ister mi? Kızının, oğlunun kötülüğünü ister mi? Ben bunu vurguluyorum zaten. Anneler, babalar hiçbir zaman evlatlarının bir evlilik yapıp, bir ilişki yaşayıp hayatının sonuna kadar aynı insanla mutlu olmasını ister. Biz artık belirli çağdan geçtik, yaşımız ilerledi. Anne baba bunu düşünür. Anne baba ister mi çocuğunun biriyle evlenip ayrılmasını, sonra birini daha denemesini, birini daha denemesini, birini daha denemesini? Yazık çünkü yani ondan sonra iyi bir toplum yetiştiremeyiz yani. İyi bir toplum olamayız yani.
Anladım abi. Peki çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Çok sağ olun.